Ya mesela yaz söylediğim videolardan dolayı işte tehdit ediyorlar. İşte diyorlar ki işte şunların isimlerini kullanıyorsun, bunların isimlerini kullanıyorsun. Ya işte şu cemaat, işte şu parti, şu bilmem ne diye isim kullanıyorsun diyorlar. Ya o cemaat, cemaatlerden de pek bir bilgim yok. Partilerden de pek bir bilgim yok. İstanbul'dakiler gibi ben de zamanında işte uğrayıp dinlemişliğim vardır ya da partilerde uğramışlığım vardır. Ama şimdi işin aslına gelecek olursak hani bir yapılanmam yok, bir bilmem neyim yok böyle olayların içerisinde. Sadece gittim diye kaydedip gittiğim yerlerdeki kayıttaki insanları alıp oyun yapıyorlar gittiğim her yerde. İş yerin, iş yerinde de öyle. Mesela bir grup içerisinde aldıkları kişileri bir daha bırakmıyorlar. Ya iş yerinde artık hani o kadar belirginleşti ki bazı şeyler. Kocaman iki tane makine kırıldı. <laughs> Tamam mı? Kocaman iki tane makine kırıldı. Kimse sesini çıkartmadı. Şöyle beş ruble, on, on rublelik bir şeyi hafiften yan deldim diye bugün iş yerinde kavga çıkacaktı. Örnek olarak söylüyorum. Yani verdiğim örnek, yani verdiğim örnek normal bir örnek. Hani makine kırıldı dediğim işte aksamın küçük parçası bilmem nesi. Ama hani o beş rubleden biraz daha farklı bir olay. Ama gene suçlandım, gene bilmem ne oldu. Bunun sebebi de falanca arkadaşı bilmem neredekilerle grup, filanca arkadaşı bilmem neredekilerle grup, bilmem kimi bilmem neredekilerle grup yapıp bütün herkesi bana saldırtıyorlar. Zamanında UNESCO'ya benim işte yüzümü vererek başlattıkları bir oyunu devamını getirtmeye çalışıyorlar. Kendilerine bir hayat kurmuşlar, yeni bir tarz kurmuşlar, bunu yaşamaya çalışıyorlar. Hiçbirimizin kimliği kalmadı ve hiçbirimiz de hiçbir şey kazanmıyoruz bu işten. Ne uğradığım yerler ne bir başkası. Ve bu olayları hani on altı seneden beri sabrediyorum. <clears throat> on altı seneden beri sabrediyorum. Ve bu olayları hala daha devam ettirip sürdürüyorlar. Bu sebepten dolayı da